YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça. Bugün sizlerle pazar gecesi sabaha karşı sahiplerini bulacak 2023 Oscar ödüllerinde 8 ana dalda nihai tahminlerimi sizlerle paylaşıyorum. En iyi film kategorisinde Everything Everywhere All at Once'ın hani ciddi bir ağırlık hissettiği bir gerçek. Yani bahislerde 1.1 civarı veriyor şu anda. Çünkü bütün meslek birlikleri ödüllerini aldı. BAFTA'yı ve şeyi almasa da, Altın Küre'yi almasa da bu yani başarısızlıklara aslında meslek birlikleri cevap verdi. Yani bu kadar ağırlık hissettiren bir filmin hani bu saatten sonra ödül almaması bayağı ilginç olur. Yani genelde bu meslek birlikleri hani bölündüğünde bazen hani Moonlight mesela SAG'i almıştı o sene. Bir anda şeyi aldı. Girip La La Land'i yıkabilmişti mesela. BAFTA'da en iyi yönetmeni aday olmadan. Öyle bir durum olmuştu ama yani bu sene özellikle bu anlamda bir ağırlık oldu. Yani Birdman senesi de öyle olmuştu. İşte Artist gibi filmler, Hurt Locker gibi. Yani genelde böyle bir ağırlık olduğunda meslek birliklerinde çok yıkılması mümkün olmuyor. Sadece yani film artı yönetmenden biri yıkılabiliyor. Ya o anlamda bir durum görebiliriz. Ama yönetmen ve filmden birini kesin net alacak yani %100 o. Everything Everywhere All at Once. Ama burada eğer yıkılırsa son dakika bana göre burada All Quiet on the Western Front, Banshees of Inisherin ve Fabelmans'ın şansı olabilir. 5. sırada Top Gun Maverick gelebilir. Ya özellikle burada yani Women Talking falan isimleri çeşitli dönemlerde devreye girse de yani şu anda bir adı anılmıyor. Ama uyarlama senaryo ödülünü alırsa tabii devreye girebilir ama özellikle burada All Quiet on the Western Front hani BAFTA'da bile Banshees of Inisherin, Three Billboards gibi iki tane hem Britanya filmi hem en iyi film ödülü alan bir film olmadı. Yani öyle bir ağırlık hissettiremedi. King's Speech onu yapmıştı mesela. Yani öyle bir duruma ulaşamamışken yani burada gidip de ya burada bir en iyi filmi alması noktasında hani net alacak demek mümkün değil ama yani Toronto artı Venedik çıkışı olduğu için yani orada ödül alırsa da kimse bir şey demez gece sonunda ama Banshees of Inisherin, All Quiet on the Western Front, The Fabelmans ve Top Gun Maverick'in ihtimalleri olabilir. Yani The Fabelmans'ın da Grand Hotel 1930'larda mesela tek ödül kazanmıştı. Yani tek ödül alınan dönemler oluyor. Öyle bir şu anda böyle pandemi dönemi yani bir tane öyle Fabelmans'a öyle bir sürpriz olabilir son dakika. Öyle bir ihtimal olabilir. Ama All Quiet on the Western Front'ta Parazit'ten sonra ikinci kez yabancı dilde bir film Oscar'a ulaşmış olur. Ama BAFTA'da öyle bir istatistiği yıkmış, şey yapmıştı, devreye koymuştu.
En çok ödül alan film olmuştu yabancı dilde. O yüzden yani bu açıdan yani göreceğiz gecenin sonunda ama Everything Everywhere All at Once'ın hani ciddi bir burada A24'ün bir sene öncesindeki South by Southwest'ten itibaren bir algı yarattığı ve Parazit'in ardılı, Wuxia paralel evren bilim kurgusu ardılı olarak dikkat çekici bir yapı var burada ve o açıdan da feminist bir yaklaşım noktasında da son dönemde özellikle yani yönetmeni erkek ve kadın olması fark etmeksizin kadın hikayeleri öne çıkıyor. Yani öyle bir algıya kayılmaya başlandı. Yani o yüzden de şurada çok böyle yanındaki filmleri düşünürsek Banshees, All Quiet, Fabelmans, sonrasında Top Gun Maverick, onlar erkek ağırlıklı filmler. Yani o yüzden de açıkçası hani kadın ağırlıklı filmlere yani yönetmeni çok böyle cinsiyetine bakılmıyor artık. O anlamda bir kadın hikayesi anlatma noktasında da zamanın ruhunu yakalaması ve burada aslında hani bilim kurgu filmi daha önce var mıydı tartışılır tabii. Avatar son dakika yenilmişti. O da burada da All Quiet on the Western Front biraz Hurt Locker'ın yerini tutabilir gibi. Yani BAFTA'da öyle bir şey olmuştu. Öyle durumlar görebiliriz tabii ama yani Everything Everywhere All at Once bu saatten sonra sekme yaşamaz gibi. Ona All Quiet ve Banshees izliyor ama bana göre burada hak eden Everything Everywhere All at Once. En iyi yönetmen kategorisinde ya özellikle burada bir hani Daniel'lar bayağı bir hani ikinin altına düştü. O yüzden yani Yönetmenler Birliği ödülünü de aldılar. Ve sadece BAFTA'da devre şey yapmadılar, almadılar BAFTA'yı ve BAFTA'da da Edward Berger aldı. O da burada aday değil. O yüzden de hani bir anda böyle Daniel'ların öne çıktığı bir yarış oldu. Ama Steven Spielberg de zaten daha önce burada fazlasıyla hani en iyi yönetmen ödülünü aldığında hani en iyi film ödüllerini almasa da filmleri bir şekilde aldığı görülüyor ve bir şekilde istatistik noktasında da yani adaylık yani çok fazla aldı ve bir şekilde hani 2 artı da yapabilir gayet, hani Clint Eastwood gibi. Böyle bir istatistik gayet devreye girebilir. Özellikle yani BAFTA'ya aday olmayan mesela Million Dollar Baby senesinde Million Dollar Baby Yönetmenler Birliği'ni alıp burada şeyi almıştı, en iyi yönetmeni almıştı. Ama en iyi filmi de almıştı o sene. Ama bu sene Yönetmenler Birliği'ni bile almadı Steven Spielberg. Ya o yüzden açıkçası hani burada bir son dakika sürpriz ihtimali olsa da ya Daniel'lar özellikle hem böyle etnik köken hem de bir tanesinin queer olması sebebiyle böyle bir fazlasıyla göçmen kültürüne hitap eden bir şekilde de öyle bir damardan yürüyor ve zaten enerjik bir rejileri var. O anlamda yani daha böyle enerjik rejiye veriliyor genelde. Ya o yüzden de ben Daniel'lar diyorum burada. Ama Steven Spielberg de gayet Fabelmans'a hani girip böyle Moonlight, La La Land senesinde görüldüğü üzere hani biri yönetmen biri film olabilir gibi bir noktaya varabilecek bir istatistiği var. Çünkü Şeyi aldı. Toronto'da seyircinin seçimi ödülünü aldı ve onun ötesinde de şeyde de Altın Küre'de de hem en iyi film hem en iyi yönetmeni aldı. Ya o sebeple hani o kadar da boş bir istatistiği yok ama şeyde meslek birliklerinde hiçbir şey almadı mesela. Ya o yüzden öyle bir istatistik problemi devreye giriyor. O anlamda da hani Daniel'lar daha bir önde ama Steven Spielberg de gece sonunda hani bir ödül alırsa hani net böyle sürpriz oldu diye algılamamak lazım onu. Onu da es geçmemek lazım tabii. Ama benim için hak eden burada Tar'la Todd Field. En iyi erkek oyuncu kategorisi gecenin en çekişmeli kategorilerinden biri olacak. Yani burada Brendan Fraser 1.67 ile önde. Austin Butler 2.1 veriyor. Colin Farrell 11 veriyor 3. sırada. O üçü arasında bir yarış var. Özellikle Austin Butler Altın Küre'yi kazandı. Dramada. Komedi müzikalde orada Colin Farrell kazandı. Sonrasında Austin Butler gidip şeyi aldı. BAFTA'yı kazandı. Diğer tarafta Brendan Fraser'ı özellikle işte Critics' Choice ve SAG ödüllerini alarak kendi alması gereken ödülleri büyük oranda topladı gibi. Yani Brendan Fraser zaten Altın Küre törenini protesto ettiği için hani değerlendirmeye bile girmemiş olabilir orada. Yani o yüzden açıkçası hani Altın Küre ödülü çok da böyle gerçekleri yansıtmıyor. Yani Brendan Fraser'ın durumu sonradan ortaya çıktı. Bir de yani Altın Küre genelde böyle bir ismi ödül veriyor, sonrasında tutmuyor gibi oluyor son 2-3 senede. Pandemiden sonraki yıllarda yani böyle bir törenlerin araları biraz daha açıldıkça. O yüzden de hani bu sene üzerine düşünülecek vakit oldu Amerikan sektöründe Brendan Fraser'a dair ve yani filmde de 200 kilonun üzerine geçiyor. Yani A24'ün ciddi bir pazarlama stratejisini üzerine aldı. Ve bu açıdan da hani The Whale hani her ne kadar şeyin hani BAFTA'nın da Altın Küre'nin de şeyinde olmasa da, çok böyle radarında olmasa da film olarak yani burada özellikle yani hem erkek oyuncu alabilir burada hem de makyajı alabilir, ikisi bir arada. Ve özellikle Toronto'da da erkek oyuncu ödülü aldı zaten. Yani onu da es geçmemek lazım. Ve Austin Butler hani biraz genç kalabilir burada ve Colin Farrell ise yani BAFTA'da zaten hani orada almıyorsa burada hiç almaz gibi bir noktaya kaydı. O yüzden de ben burun farkıyla Brendan Fraser diyorum. Şey ise hak eden ise burada bana göre Living'le Bill Nighy ama o 4. sırada geliyor tabii. Yardımcı erkek oyuncu kategorisi yani en rahat ödülün gittiği kategori olacak. Ke Huy Quan şu anda bahislerde 1.03 veriyor. Yani her şeyi aldı götürdü. Hani burada Barry Keoghan'ın içeri girmesi zor gözüküyor. Bir de Barry Keoghan hani BAFTA'da Brendan Gleeson'ın yerine onun geçmesiyle zaten hani iddiasını daha da düşürmüş oldu. Brendan Gleeson çünkü bu kategoride bence hak eden.
Ama yani Barry Keoghan ikinci sırada Ke Huy Quan'ın arkasında. Ama Ke Huy Quan'ın yıkılması bayağı zor gözüküyor. En iyi yardımcı kadın oyuncu kategorisinde özellikle Kerry Condon, Jamie Lee Curtis ve Angela Bassett arasındaki yarış bayağı nefes kesici. O zaten yani Jamie Lee Curtis biraz son dakika içeri girmişti ama SAG ödülünü kazandı. Yani orada Altın Küre düşünülürken orada Angela Bassett aldı. SAG ödülünü Jamie Lee Curtis aldı. Angela Bassett Critics' Choice'ı da kazandı arada. Kerry Condon ise BAFTA'yı kazandı. Yani burada özellikle şu anda ikisi de yani 3 isme de açıkçası 2-3 arası veriyor. Yani Angela Bassett şu anda 2.25, Jamie Lee Curtis 2.63, Kerry Condon 2.75. Yani öyle bir gece yaşayacağız ki yani belli sürprizler devreye girebilecek gibi bir ortamda. Özellikle 3. sıradan bir isim ödül alabilir. Yani bu sezon böyle durumlar gördük çünkü. Yani SAG gecesinde de oldu. Yani BAFTA'da zaten net Kerry Condon bekleniyordu. O yüzden de hani burada o kadar ağırlıklı mı Jamie Lee Curtis'e ve Angela Bassett diye düşünürken aslında Kerry Condon biraz daha hem hak ediyor hem alabilir gibi bir noktaya kaydı. O yüzden ben 3. sıraya düşse de yani burada Banshees'in özellikle yani sadece özgün senaryo ve bir tane oyuncu ödülüyle kalacağı için hani o ödülü onu temsilen Kerry Condon daha yakın diye düşünüyorum ben. O yüzden yani Kerry Condon diyorum burada burun farkıyla. İkinci sıramda Jamie Lee Curtis var. Angela Bassett ise üçüncü sırada geliyor. Her şey olabilir. Özgün senaryo kategorisi gecenin belirleyici kategorilerinden biri olacak. Zira burada Banshees of Inisherin ödülü alırsa bir anda gecenin sonuna kadar en iyi filmi alma ihtimalini eline geçirecek. Çünkü hala o soru işaretini taşıyacak. Çünkü şeyde Three Billboards senesi de mesela net alır diye düşünüyordu herkes. Sonra Get Out istatistiklerle de bu ödülü kazanmıştı. Ve Three Billboards için ve Martin McDonagh için iyi bir gece olmamıştı. Hala ama burada istatistik var. Yani 1'e 2 veriyor bahislerde. O yüzden Banshees alabilir. Zaten Altın Küre'yi Banshees aldı. BAFTA'yı Banshees aldı. Ama Amerikalıların tercihi böyle senaryo dallarında genelde Everything Everywhere oluyor. Tabii ki Senaristler Birliği'nde Martin McDonagh hani elverişli değildi. Ama yani bu anlamda yine Everything Everywhere oradan çıktı. Birçok yerde o çıkıyor. Yarışmadı tabii ki ama yani hala 1.67 veriyor Everything Everywhere'e. Banshees'e de 2 veriyor ama burada alırsa Banshees yani gece sonunda hani ihtimali olabilir diye düşünürüz. Her ikisi de alabilir ama ben burun farkıyla Everything Everywhere diyorum. Yani bana göre burada hak eden Triangle of Sadness ama ödül şansı yok. 1'e 34 veriyor.
Uyarlama senaryo kategorisinde bu sene Women Talking'de All Quiet on the Western Front arasında bir yarış olacak. Bu yarış özellikle yani All Quiet on the Western Front burada kazanırsa gecenin sonuna kadar en iyi film dalındaki iddiasını ayakta tutmuş olacak. Women Talking kazanırsa ise bağımsız bir ödül olacak o. Aslında burada Women Talking hani son dakika Scripter ödülleri, Writers Guild ödüllerini alsa da özellikle bu yani The Father senesinde de BAFTA'nın verdiği uyarlama senaryo ödülü The Father ödülü almıştı. Nomadland alamamıştı. Yani bu sebeple All Quiet on the Western Front hani bu biraz geç devreye girdi. Toronto filmi olsa da. Ve o yüzden yani zaten burada uyarlama senaryo namına da böyle kendine özgü bir yaklaşım var. Almanca'ya çevirme, Oscar alan bir filmi. Ya o yüzden açıkçası burada burun farkıyla ben All Quiet on the Western Front diyorum. Buna bana göre burada hak eden ise Living. En iyi kadın oyuncu kategorisinde Cate Blanchett ve Michelle Yeoh arasındaki yarış nefes kesiyor. Yani şu anda Michelle Yeoh'un bahislerde 1.57'ye düştü. Cate Blanchett'in 2.25'e yükseldiği görülüyor. Bu açıdan da ikisi de alabilir gibi gözüküyor. Yani bu süreçte özellikle yani Tar'ın Venedik'te açılması, sonrasında çeşitli yerlerde gösterilmesi ve burada özellikle yani Oscar'ın da büyük oranda sevdiği bir film olarak yani sadece bu kadın oyuncu kategorisinde hani net ödülü alır gibi bir iddia ortaya koyduğunu görüyoruz. Ya o sebeple de sinematografiyi de belki ekleyebiliriz. In the Spirit'i aldı. Ama yani burada bunun haricinde bir iddialı olduğu bir kategori olmadığı görmezden gelinmemeli. Bunun haricinde de özellikle Cate Blanchett'in özellikle bu süreçte yani Critics' Choice ödüllerine ulaştığını gördük. İşte şeye ulaştığını gördük. BAFTA'ya ulaştığını gördük. Altın Küre'ye ulaştığını gördük. Ve şeyde de Venedik'te de ödül aldığını gördük. Ya o yüzden açıkçası hani bu anlamda da bir iddia ortaya koyduğu bir gerçek gerçekten yani. Ama yani her türlü şey de olabilir. Michelle Yeoh gerçeği de sonradan devreye girdi. Yani Cate Blanchett hani filmi 160 dakika filmi götüren isim. Yani Venedik'te 2007'deki I Am Not There ödülü mesela ters tepmişti. Ama yani I Am Not There ödülü sonrası Cate Blanchett BAFTA'ya ulaşamamıştı. Bu sene ulaştı. Yani filmi götüren isim Cate Blanchett 160 dakika ve özellikle yani böyle bir orkestra şefi. Bunun haricinde de cinsel ilişki sahneleri de var ve o açıdan yani zaten kendisi bile yeter gibi bir algı yaratıyor. Elbette Cate Blanchett nazarında belli bir kalitenin üzerinde olsa da yani bir I Am Not There Kadar bir Elizabeth kadar iddialı mı Blue Jasmine kadar tartışılır tabii ama yani gerçek anlamda hani bu Oscar'da yol gösteren aday şey ödülleri de büyük oranda aldı gibi, sadece SAG ödüllerini kaybetti. SAG ödüllerini zaten Elizabeth'te de şey almamıştı. I Am Not There'de almamıştı Cate Blanchett ve özellikle bu açıdan da SAG'de sadece Blue Jasmine ve Aviator'la ödül aldığını gördük ama Oscar'da bakarsak Oscar'da da iki ödülü var aslında ama BAFTA'da daha fazla tabii, 4 ödülü var. Ya o yüzden de açıkçası hani bu her türlü şey olabilir gecenin sonunda ama istatistiklerde hani yine %50 %50 çekişiyor izlenimi bırakıyor. Michelle Yeoh istatistiği ise yani filmin ciddi anlamda yani şekilden şekle giren ismi ve yıllardır da iddialı filmlerde Crouching Tiger, Hidden Dragon gibi en iyi filme de aday olmuştu. Yabancı film aldıktan sonra bir noktaya gelen bir isim ama yani özellikle üzerine düşününce mesela şey noktasında yani BAFTA mesela şey Anthony Hopkins'e vermişti. Yani yılların şey oyuncusu, kendi geleneklerinden oyuncu. Sonrasında gidip şey almıştı. Anthony Hopkins ödülü almıştı burada. Frances McDormand da öyle. Yani BAFTA'da Frances McDormand ödülü almıştı. SAG alamamıştı o ikisi aslında. Yani o anlamda da o sene Viola Davis, Carey Mulligan alacak diye düşünürken Frances McDormand almıştı böyle. Ya o yüzden de yani saygın bir oyuncu, hani bir garantisi var diye düşünüp Tar'ın da bir tane ödül alması noktasında gayet Cate Blanchett burada ödülü alabilir. Ama Michelle Yeoh da bayağı üzerine uzlaşılan bir noktaya ulaştı. Yani tek kaybı tabii dövüş filmine malzeme edilmesi olacak. Üçüncü sırada bence Andrea Riseborough var. O kadar ağırlıklı değil. Yani 20'nin arkası ama yani bir anda son dakika sürpriz olabilir. Çünkü ikisi arasındaki yarış çok nefes kesici ve yani ikisinin de hani net böyle oldu bitirdi diyen ödül töreni az gördük. Ya o yüzden benim burada kişisel favorim tabii Tar'la Cate Blanchett ama
Bu dalda ben burun farkıyla Michelle Yeoh kazanacak diyorum. Size göre 8 ana dalda Oscar'a kimler ulaşır? Görüşlerime katılıyor musunuz? YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.